Grintuss şurubun etkisi, kuru ve balgamlı öksürüğe yöneliktir. Kuru ya da balgamlı öksürük, çeşitli sağlık problemlerinden dolayı meydana gelebilen semptomlardır. Bu semptomlar, kişinin kolay nefes alamaması ya da günlük işlerini gerçekleştirirken öksürmekten dikkatinin dağılması gibi çeşitli problemlere yol açabilirler. Bu yüzden kuru ve balgamlı öksürüğün Grintuss gibi etkili ilaçlarla kontrol altına alınması gerekebilir. Grintuss şurup ne işe yarar, niçin kullanılır? Grintuss şurup, boğazı rahatlatmaya, solunumu kolaylaştırmaya ve öksürüğü ortadan kaldırmaya yönelik bir ilaçtır. İlaçta kullanılmış olan sinir otu gibi bitkisel maddeler sayesinde, doğal içerikli güvenilir bir ilaçla öksürük probleminizi kontrol altına almanız mümkün hale gelir. Buna ek olarak Grintuss şurup, içerdiği doğal limon aroması ve su kamışı şekeri gibi maddeler sayesinde kötü tada sahip olan ilaçları içemeyen kişilere de kolaylık sağlar. Grintuss şurup fiyatları, online satıcılar ve eczaneler arasında değişiklik gösterebilir. Grintuss şurup fiyatı, Grintuss resmi web sitesinde yüz doksan beş Türk Lirası olarak belirtilmiştir. Bu fiyat, tavsiye edilen satış fiyatıdır. Farklı online alışveriş sitelerinde çok düşük fiyatlarla satılan Grintuss şurupların sahte ya son kullanma tarihi geçmiş ilaçlar olabileceğini unutmamalısınız. Bu yüzden Grintuss resmi web sitesi haricinde bir siteden Grintuss şurup satın alırsanız barkod numarası ile orijinalliğini ve son kullanma tarihini sorgulamanız önemlidir.